Ancak çocuğa.
Züleyha ne yapıyorsun yorgun argın orada? Mandıradan yeni geldin. Gel dinlen biraz.
Ablacığım bu konaktakilerin haftalıkları ödenecekti. Diğer çalışanların da aylıklarını dağıtacağım.
Sen mi dağıtacaksın Züleyha?
Hmm.
Saniyeyi ezeceksin yani ha?
Nasıl? Anlamadım abla.
Sen hanım ağasın. Marabalarla yüz göz olmak senin işin değil. Marabaların haftalıklarını, yanaşmaların aylığını Saniye dağıtacak. Eğer sen dağıtırsan Saniyeyi ezmiş olursun. Olmaz.
Ö- öyle mi diyorsun?
Tabii. Hanım ağaların bir mahiyeti olur. Senin mahiyetinde kimler var? Önce Saniye, değil mi? Sonra Gaffur, sonra diğerleri. Saniye hanım kahya olarak paraları dağıtacak ki marabalar senin kahyana saygı duysun. Eğer sen dağıtırsan Züleyha, senin kahyanı saymazlar. Senin görevin bütün çalışanlarına uzaktan bakmak, onları takip etmek. Bir problem çıkarsa onların sorunlarını çözmek. Kırmadan, dökmeden, beceremiyorsunuz demeden. Değil mi güzelim benim?
Doğru söylüyorsun. Canım ablam benim. İyi ki varsın. Sen olmasan belki de kimseye söz geçiremezdim.
<laughs> Sen de iyi ki varsın güzel kızım benim. Geçirirdin, niye geçirmeyeceksin? Ama zaman alırdı.
Hı? Isıttım güzelce.
Züleyha ben doyurayım karnını. Gel güzel kızım benim. Gel prensesim benim. Hadi sen bak işine. Gel. Gel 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 bakalım.
Fadik, bana Saniye'yi çağırır mısın?
Hemen hanıma.
Abla, Züleyha seni çağırıyor.
Züleyha mı?
He Züleyha.
Senin ahiretliğin olan Züleyha mı?
Ne diyorsun abla, anlamadım.
Ne biçim konuşuyorsun bacım sen? Hanıma senin arkadaşın mı, ondan mı Züleyha diyorsun?
Yok abla, öyle ağzımdan şey oldu.
Hanıma diyeceksin. Hanımınıza yalnızken bile hanıma diyeceksiniz. He mi gülüm?
Tamam abla.
Aa, ay yeni defterdar tayin oldu mu? Ha, ay. Aa,
Kim, kim Hamine?
defterdar, İstanbul defterdarı. Hani Lütfü Bey vefat etti ya, onun yerine biri geldi mi?
Abdi Paşa beğenmiyormuş kimseyi.
Aa, Abdi Paşa'nın o işte ne ilgisi var? Abdi Paşa maliyeden ne anlar? O askeriyeden anlar ancak. Ha.
Buyur hanım ağam, beni çağırmışsın.
Hah, Saniye, ay Allah aşkına biz bizeyken hanım ağa deme, bir tuhaf oluyorum. Şeyleri ayarladım. Çalışanların haftalıklarını. Biraz da zam yaptım.
Ya ne lüzumu vardı Züleyha?
Olur mu öyle şey canım? Bu ay çok iyi çalıştılar. Hanım ağamız bize kıymet vermiyor demesinler. Bir baksana Saniye. Ben bir şeyler yaptım. Annemin de defterine bakarak eskiden kime ne kadar zam yapmış. Ama senin de söyleyeceğin bir şey varsa düzeltelim. No, niye yanlış bir şey mi yapmışım?
Yok aksine. Aksine büyük hanımın defteri doğru ele geçmiş de ona sevindim. Buna bakayım. Ne? Ama aa, hanım ağam.
Ha hanım kahyam söyle.
Bana çok yapmışsın.
Yapmamışım. En çok sen hak ediyorsun.
Ama yok, yok belli olmaz.
Olur. Ben hanım ağa değil miyim?
Ben de hanım kahyayım, azsa çoksa söyle dedin, Allah Allah.
Sen benim sağ kolumsun Saniye. Öyle sözün gelişi değil. Hakikaten sağ kolumsun. Anneme zamanında nasıl destek olduysan, şimdi bana da öyle omuz veriyorsun. Ve bunun hakkı öyle üç beş kuruşla ödenmez.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.